Sevgili arkadaşlar merhaba. Din kültürü ve ahlak bilgisi T Y T soruları için Y K S'ye doğru programında yine sizlerle birlikteyim. Bakalım bugün hangi konu ve hangi sorular bize eşlik edecek? Aşağıdakilerden hangisi İslam dininin amaçları arasında yer almaz? A. İnsanın hangi ilkeler doğrultusunda yaşayacağını ona öğretmek. Elbette İslam dininin amaçları arasındadır. B. Hukuk yoluyla insanların ilişkilerini düzenlemek. C. Ahirette mutlu olmanın yollarını insanlara öğretmek. D. İnsanın anlam arayışına cevap vermek. E. Bilimsel araştırmaların yapılmasına engel olmak. Sevgili arkadaşlar, E seçeneğine gelene kadar bütün veriler bize İslam dininin amaçları hakkında fikir veriyordu. Ancak E seçeneğinde bilimsel araştırmaların yapılmasına engel olmak cümlesi tamamen İslam dininin amaçlarıyla çelişen bir cümledir ve asla doğru değildir. Cevap E seçeneği. Ancak ben size bu konuya ilişkin bir iki cümle söylemek istiyorum. İslam dininin bilimle çeliştiğini söyleyenler ya da düşünenler için bunun asla doğru olmadığını Kur'an-ı Kerim'i açarak anlamından okuyan insanların çok rahatlıkla görebileceğini söyleyebiliriz. Neden? Çünkü zaten Kur'an-ı Kerim ilk emir olan okunun hemen ardından insanın bir embriyodan yaratıldığını, yaratılış sırlarını anlatmaya başlar. Ve Kur'an'ın genel bütünlüğünde de yine sadece insanın değil, bütün kainatın e, yaratılışıyla ilgili bilimsel verilere ulaşmamızı kolaylaştıracak işaretler bulunmaktadır. Zaten bilim dediğimiz şey aslında Allahü Teala'nın evrene koyduğu yasaların keşfedilmesidir. Dolayısıyla İslam'ın bilimle çelişmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Cevabımız E seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, ne kadar çok soru o kadar çok pratik diyoruz ve yeni sorumuzu davet ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi din ve bilimin insan hayatına etkisi bakımından yanlış bir yargıdır? Bakalım. A. Din ve bilim insan hayatında çatışmalara yol açar. Yani cevap belli ama yine de biz diğer seçenekleri görelim. B. Din ve bilim insanı özgürleştirir. C. Din ve bilim medeni ilerlemeyi sağlar. D. Din ve bilim insanın anlam arayışına cevap verir. E. Din ve bilim insanın mutluluğu içindir. Sevgili arkadaşlar, A seçeneğini yukarıda bırakarak onun altında kalan tüm seçeneklerin doğru olduğunu, ancak A seçeneğinin yani din ve bilimin insanın hayatında çatışmalara yol açtığı ile ilgili cümlenin kesinlikle yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir soruyla daha konumuza devam edeceğiz. Aşağıdaki ayetlerden hangisi dinin bilimi teşvik ettiğine örnek verilebilir? Bakalım.
A. Nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiştir. Burada din ve bilimle ilgili bir şey yok aslında. B. Müminler ancak kardeştirler, öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Burada da yine insani ilişkileri düzenleyen bir ifade var. C. Geçim endişesiyle çocuklarınızın canına kıymayın. Yine burada bir toplumsal veriye işaret var. D. Kim cimrilik yaparsa ancak kendi zararına cimrilik yapmış olur. Bu ayet-i kerimede de yine insana yapılmış bir uyarı var. E. Şüphesiz ancak akıl sahipleri bunu hakkıyla düşünür. Sevgili arkadaşlar, akıl bir konu hakkında düşünerek, bir konunun ardını anlamaya çalışarak, meselelerle ilgili bağlantıları keşfederek aslında bilimsel verilere ulaşır. Dolayısıyla E seçeneğindeki ayet-i kerimenin dinin bilimi teşvik ettiğine örneğidir diyebiliriz. Cevap E seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, sorular ve seçenekler bize yepyeni ufuklar açacaktır. O yüzden yeni sorumuzu çağıralım, gelsin bakalım. Buna göre din, bilim adına yaptığı, yapılan aşağıdaki çalışmalardan hangisini onaylamaz? Bakalım. Bilimsel çalışmalar ahlaki ilkelerden ayrılmamalıdır. Bu çalışmalar insanlığın yararına bir durum oluşturmuyorsa din nezdinde değersizdir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Evet, bilimsel çalışmalar yapabiliriz ama yaptığımız çalışmalar insanlığa ve Allah'ın yarattıklarına zarar verecekse bu asla dinin kabul ettiği bir bilimsel çalışma olmaz. Yani bunun ahlaki bir tarafının da olması gerekir. Bakalım buna göre hangisini onaylamaz cevabını şıklarda bulabilecek miyiz? A. Tarımsal ürünlerde verimi artırıcı çalışmalar yapmak elbette. B. İletişim kurmayı kolaylaştırıcı uygulamalar geliştirmek. C. Savunma sanayini güçlendirmek. D. Yüksek kar elde etmek için ürünlerde genetik değişiklik yapmak. E. Hayvanları korumak amacıyla hastaneleri oluşturmak. Burada günümüzün problemlerinden biri olan G D O'lu dediğimiz genetiği değiştirilmiş organizmalarla insanların sağlığına zararlı fakat insanların damak zevkine hitap eden, özellikle çocukları hedef alan içerikleri düşünebiliriz. Böyle düşündüğümüzde de D seçeneği, yani yüksek kar elde etmek için ürünlerde genetik değişiklik yapmak, yani kişisel çıkarımızı gözetmek için bilimi kullanmak aslında ahlaki bir durum değildir, ahlaki bir duruş değildir. O yüzden onaylamaz dediğimizde cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi yeni bir konu ve yeni soruyla devam ediyoruz. Başlığımız Anadolu'da İslam. Aşağıdakilerden hangisi camilerin eğitim kurumu olarak değerlendirilmesinin sebeplerinden olamaz? Şimdi dikkatle bakalım. A. Müslümanların öğrenme ve öğretmeyi bir ibadet olarak görmeleri kesinlikle doğru. B. Eğitimin camilerde yapılmasıyla ilgili dini emirlerin bulunması. Benim bildiğim kadarıyla böyle bir ifade yok ama bir bekleyelim. B seçeneğimiz bir cepte dursun. C. Köy ve mahalle gibi her yerleşim yerinde caminin bulunması.
Bu kesinlikle caminin kelime anlamıyla da örtüştüğü için, yani cami toparlayan, bir araya getiren anlamlarına geldiği için insanların bir araya gelmesi ve orada insanlarla iletişimde bulunmanın kolaylığı nedeniyle bu da aynı zamanda öyle görülmesinin bir sebebidir. D. Camilerin bölge sakinlerinin en çok bir araya geldikleri yerler olması. E. Cami adabının da eğitimden beklenen sonuçlar arasında olması dedik ve cevabımız çok açık bir şekilde B seçeneğidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni sorumuzla tekrar devam ediyoruz. Bu parçada sözü edilen şahsiyet aşağıdakilerden hangisidir? Türklerin İslam'ı benimsemesinde bazı şahsiyetlerin önemli katkıları olmuştur. Bunlardan biri Osmanlı Devleti döneminde esnaf arasında saygın bir yer edinerek esnafın piri olarak şöhret bulmuştur. Onun sayesinde demircilik, marangozluk ve deri işlemeciliği gibi meslekler gelişmiştir. Kuruluşunda öncülük ettiği teşkilat aracılığıyla ilim ve bilgiyi insanların hizmetine sunmuş, yetimlerin ve yoksulların sosyal ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlamıştır. Bu parçada sözü edilen şahsiyet bugün bir üniversiteye de adını veren, Ahilik Teşkilatı dediğimiz esnaf teşkilatını bir araya toplayan, yani E seçeneğinde adı bulunan Ahi Evran'dır diyebiliriz arkadaşlar. Hacı Bayram-ı Veli, Hacı Bektaş Veli, Mevlana ve Yunus Emre'den farklı olarak esnaf odaklı, esnaf kardeşliği odaklı bir sistem getirmesi nedeniyle Ahi Evran'ı öne çıkartıyor bu soru. Yine bir sorumuz var. Anadolu'da İslam başlığıyla ilgili gelsin ve biz de cevaplamaya çalışalım. Mevlana'nın bu şiirinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ben insanların kusurlarını gören gözümü kör ettim. Sen de onlara benim gibi iyi gözle bak demiş Mevlana Celaleddin Rumi. Umarım bunu başarabiliriz hepimiz. A. Mevlana başkalarının kusurlarını görmeyi terk etmiştir. Doğru. B. İnsanların hatalarını görmememiz, bağışlayıcı olmamız gerekir. Bu bir dursun. C. Yaratılanı hoş gör, yaratandan ötürü ifadesiyle benzerlik göstermektedir. Yine bu da bir dursun. D. Gözümü kör ettim ifadesi mecazi bir anlam taşımaktadır. Doğru. E. Başkaları için insanın kendisine zarar vermesi doğru değildir. Şimdi burada aslına bakarsanız hangisine ulaşılamaz dediğinde E seçeneği, çünkü bu bir dursun dediğimde böyle bir acaba da kaldım şıklar arasında. Ama E seçeneğine geldiğimizde zaten burada ben insanların kusurlarını gören gözümü kör ettim derken Hazreti Mevlana fiziksel bir zarar vermekten bahsetmiyor ya da manevi bir zarar vermekten de bahsetmiyor. Tam aksine burada İnsanların iyi yönlerine odaklanmayı işaret eden mecazi bir ifadesi var. Dolayısıyla başkaları için insanın kendisine zarar vermesi doğru değildir ifadesine ulaşamayız. İlk dört seçenek doğrudur. E seçeneği yanlış cevap olarak ön plana çıkmaktadır. Cevabımız da E seçeneğidir sevgili arkadaşlar.